Merhaba arkadaşlar, ben LegoStopMotions kanalının sahibiyim ve bugün sizlerle daha önce de yaptığım gibi e, kendi yaptığım bir jeti tanıtmak istiyorum. Ye- Kuzenim ve kardeşim yeniden yanımdalar. Nasılsınız beyler?
İyiyiz. İyiyiz.
Peki video çekmeye alıştınız mı?
Alıştık.
Ya ha, gül almak da zor şey.
Elini almak da zor şey ya.
<laughs> Tamam beyler, hemen kibirlenmeyin lan. Bir tane video çektiniz önce. Evet. Ee, fazla sıkmadan Yavuz kardeşimizden hemen bir mini figürü tanıtımını alalım.
Gördüğünüz gibi pantolonu e, istediğiniz e, çok fazla setten bulabilirsiniz. Üstünü Lego City e, kategorisinden bulabilirsiniz. Hırsızlar da var. Kaskı çok iyi. Gözü böyle inip çıkabiliyor. Gözü şöyle çıkabiliyor. İster, isterseniz yüzünü de göstereyim böyle. Şimdi e, rokete geçelim.
Evet arkadaşlar, benden de roketi alalım. Kimim ben?
Taha Numay Şimşek.
Evet, Taha Numay Şimşek. Ne demişler? Directed by Taha Numay Şimşek. Evet, hemen e, rokete geçelim. Gördüğünüz üzere burada kanatları var. E, burada havalı bir <laughs> yeri var. Amacı yok. Sadece hava. E, burası pervanesi. Dönebiliyor. Gördüğünüz üzere. Burada bir depo var. Bir dakika arkadaşlar. Hop. Depoyu gösterelim. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Gözüktüğü kadar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi pervanesi dönebiliyor. Gördüğünüz üzere burada değişik renkler kullandık ama sizin e, aynı renkler kullanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü bizim çok fazla e, aynı rengimiz yoktu. Gördüğünüz üzere burada bir cam var. Kontrol paneli olduğunu tam muhtemelen tahmin ediyorsunuzdur. E, içine baktığımızda e, gördüğünüz gibi iki tane kontrol yeri var. E, cam açılıp kapanabiliyor. Burası gemi e, jetin burnu ve şimdi Alican arkadaşımız minifigürü nasıl yerleştireceğimizi göstersin.
Arkadaşlar mini figürümüzü zaten Yavuz arkadaşımız bize tanıtmıştı. Yine oturak şeklinde, yani oturacağı şekilde koyuyoruz. Ta arkadaşımız açıyor ve taktıktan sonra
Taktıktan sonra da e, böyle devam <laughs> ediyoruz arkadaşlar. Bir fail oldu. E, şimdi böylece uçuyoruz. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, uçağımız uçuyor. Oo.